Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Son bir gün içerisinde kripto paraların ortalama yüzde on ile yirmi arasında bir düşüşe sahip olduğunu görebiliyoruz. Piyasalar bayağı bir hızlı şekilde çakıldı. Bitcoin yüz beş bin yüz altı bin dolarlardayken doksan sekize düştü. Ethereum üç bin dört yüzlerden üç bine düştü. Solana iki yüz altmışlardan iki yüz yirmiye düştü. Bayağı bir düşüş var arkadaşlar. Peki bu düşüş niye geldi diyorsanız bunun sebebi arkadaşlar DeepSeek adlı bir şirket. Bunlar arkadaşlar tüm teknoloji hisselerini kırmızıya boyadı. Çünkü bunun olayı arkadaşlar yapay zekada Çin artık çok ucuza mal edebildiğini gösterdi herkese. Peki neden bu DeepSeek bütün her şeyi böyle inanılmaz bir şekilde çökertti? Çünkü arkadaşlar Çin şunu söyledi insanlara. Biz sadece altı milyon dolar bir maliyetle böyle bir uygulama yaptık. DeepSeek arkadaşlar ChatGPT tarzında bir şey ve açık kaynaklı arkadaşlar, yani open source olarak geçiyor. <clears throat> Bu yüzden de arkadaşlar herkes şu an bunu kullanıyor. Hatta şöyle göstereyim size, DeepSeek arkadaşlar Apple Store'da birinci sıraya oturdu. Çünkü insanlar para vermek istemiyor. Yani şimdi OpenAI kullanmak istiyorsanız premium almak zorundasınız eğer gerçek anlamda iyi bir şekilde faydalanmak istiyorsanız. Bu yüzden de bir para ödüyorsunuz oraya. DeepSeek arkadaşlar şunu söylüyor. Bizde diyor öyle bir para falan gerek yok. altı milyon dolara yaptığımız şey diyor her şekilde sizin işlerinizi görüyor ve ChatGPT'den daha da iyi performans sağlıyor. Bu yüzden şu an herkes free access diyor. Yani direkt olarak ücretsiz bir şekilde burayı kullanabiliyorsunuz ve açık kaynaklı. Bu yüzden arkadaşlar piyasada şöyle bir şey oldu. Acaba dediler hani piyasa bir balona mı dönüştü? Özellikle bu işte Nvidia gibi ne bileyim yapay zekaya olanak sağlayan birçok hissenin, yabancı hissenin çok bir değerlemeye sahip olduğunu, fazla değerlemeye sahip olduğunu mu düşündü herkes? Bundan dolayı da böyle bir satış başladı. Bu satışın başlamasıyla beraber de tabii ki de bundan da kripto paralarda payını aldı arkadaşlar. Yani şöyle girip bakarsanız ortalama yüzde on yirmi civarında bir düşüş var birçok kripto parada. Dediğim gibi arkadaşlar bunun da en büyük sebebi bu DeepSeek'in bütün kripto para ve normal borsaları da etkisi altına alması. Bu videoyu çekerken Amerika'daki borsalar henüz açılmadı fakat açıldığı zaman büyük ihtimalle sağlam bir satış gelecek. Hatta işte en çok düşenler bu Nvidia falan olacaktır. Bununla beraber de arkadaşlar e, tekrardan piyasaya böyle bir ucuzlama geldi diyebiliriz. Peki bu düşüş çok çok devam eder mi? Ben zannetmiyorum arkadaşlar. Şahsen buradaki bu yaşanan olay kripto için çok güzel bir şey. Çünkü açık kaynaklı ve ücretsiz bir şey. Yani kriptoyu geliştiren insanlar burayı çok daha fazla kullanıp bundan faydalanabilir. Eğer elinizde sabit para varsa bence sevdiğiniz ve iyi olan coinleri böyle ucuzdan toplamak gerçekten güzel kar ettirebilir ilerleyen zamanlarda. O yüzden bunu deneyebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar en çok etkilenen projelerden bir tanesi de yapay zeka coinleri oldu. A I agentlar oldu. Yani market cap'i son yirmi dört saatte yüzde yirmi yedi düştü. Baya baya bir düştü. Çünkü arkadaşlar buradaki coinler çok yükselmişti. Bu yapay zeka ile alakalı DeepSeek muhabbeti de olunca son yedi gün içerisinde mesela Virtuals yüzde elli düşmüş. Fartcoin yüzde elli sekiz düşmüş. A I işte on altı yüzde yirmi sekiz düşmüş. Şu an tek artan bir tane var. Bu Toshi. Bir de arkadaşlar şurada A K T diye var. Geri kalan hepsinin yüzde yirmi, otuz, kırk civarına düştüğünü görüyorsunuz. Bu bayağı bir sıkıntılı bir şey ama bence fırsat. Ben fırsat gözüyle görüyorum. Eğer buradaki hype'ı kaçırdıysanız bunlar gayet şu an ucuza geldi. O yüzden alıp kullanabilirsiniz riskinizi unutmayarak. Genel olarak arkadaşlar piyasanın düşmesinin tek sebebi dediğim gibi bu DeepSeek ve bence bu bir kaos yarattı piyasada. Ama bence tekrardan her şey yerine oturunca düzelecektir. Bu arada arkadaşlar sizlere Mind of Pepe'nin ön satışını da hatırlatmak istiyorum. An itibariyle arkadaşlar Mind of Pepe'nin bir satışı var. Mind token'ını satıyorlar. Şurada bir on beş saatlik bir geri sayım var. Bu on beş saat bitmeden alırsanız şuradaki fiyattan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir Mind token sıfır nokta sıfır sıfır otuz iki dolar. Eğer bu geri sayımın bittikten sonra alırsanız şuradaki rakamlar yüzde üç, yüzde beş biraz daha artıyor. O yüzden daha ucuzdan almak isterseniz açıklamadaki linke tıklayarak alabilirsiniz. Bence yapay zeka ve A I agent olayı ilerleyen yıllarda daha da önemli olacak. O yüzden buradaki fırsatları da değerlendirmek gerekiyor. Bir de arkadaşlar burada yüzde beş yüz elli beş oranında bir staking ödülü var. Eğer buradan bir token alırsanız onları da stake'e koyarsanız, yani şuradaki staking mekanizmasına tıklayıp buy and stake'e tıkladığınız zaman buradan cüzdanınızı bağlayıp direkt olarak alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra arkadaşlar sizler buraya ne kadar fazla stake'i koyarsanız alacağınız ödüller de o kadar yüksek olur. O yüzden sizlere tavsiyem bunları alırsanız stake'e koyun ve bu sayede elinizdeki token miktarlarını da arttırın. Bu arada alım işlemini de şöyle yapıyorsunuz. Kripto ile satın al butonuna tıklayıp buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra arkadaşlar Ethereum ağından veya Binance Smart Chain ağından alımlarınızı yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ethereum ağı biraz pahalı olacağı için B N B ile de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar genel olarak sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Piyasalardaki düşüşün en büyük sebebi şu an bu sizlere bahsetmiş olduğum DeepSeek ve bunun, e, tüm kripto ve borsalardaki acaba bir balon mu var? Birçok piyasa ve birçok hisse gereksiz mi yükseldi? Bununla alakalı bir sorun var ve insanlar bu yüzden satıyor ellerindekini. Ama buradaki bu kaos havası bitince tekrardan yükselecektir. O yüzden fırsatı kaçırmamak gerekiyor bence. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.